Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Serdar. Bugün sizlerle birlikte Pes iki bin on beş Futbol Yaşamı ana lige kaldığımız yerden devam ediyoruz ve evet, e, geçenki bölümde büyük bir hayal kırıklığına uğramıştık. Elenmiştik. Real Madrid'in ağzını kırayım ya. Ağzını ettiğimin takımı yüzünden olan bize oldu. Yapacak bir şey yok. Yolumuza yolumuza <clears throat> Avrupa Ligi'ne devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok efendim. Hmm. Adam Allah'ına Allah'ına adamdır ya. Tamam abi. Oh bitch. Ee, gördüğünüz gibi Chelsea'de oynuyoruz. Chelsea'de Oscar, Willian, Diego Costa, Hazard, Fabregas, Matic, Garay gibi yıldızlar var. Garay o ya da olmasa John Terry yedek, on sekizde yok. Remy on sekizde yok. Remy'yi transfer edebilirim. Ya da Origi. Aynen abi, Origi'yi alacağım ben. Aynen Origi, bakayım on dokuz yaşında, ben onu çok beğeniyorum. Origi iyiydi ya. Origi candır. Origi'yi alalım. Gücü de yetmiş iki falan ama bayağı iyi bir adam yani, hızlı falan böyle. Tamam, Origi'yi alalım. Yani diyeceğim o ki yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Hala bağlanamıyorum. Bu videoyu çektiğim gün salı ve on Mart salı bugün ve oyunu alalı üç dört dört gün oldu. Sadece bir kere bağlanabildim henüz. Lütfen bilen varsa sebebini yazsın. İnternet bağlantısıyla alakalı hiçbir sorun yok. İnternetim zaten sınırsız. Yazarsanız çok memnun olurum. O da boşmuş. Oyunum kesinlikle orijinaldir. Neyse, şimdi maça odaklanalım. Liderlik yolunda önemli bir maç. Sonuçta Şampiyonlar Ligi'nden her ne kadar elensek de ligde şampiyonluk için oynuyoruz. Ya. Şimdi arkadan çamaşır makinesi sesi gelecek. Bir dakika. Hemen geliyorum.
Kusura bakmayın efendim. Kusura bakmayın işte diyelim. Şimdi daha az gelir sesi. Kapıyı kapattım. Hadi abi. E ne yapıyorsun Sturridge? O nasıl bir kaçma? Balo! Balotelli. Ne bilmiyorum ya, Balotelli satmayabilir. Balotelli yani. <coughs> Lauren with the fuck. What the fuck? Lan ne ikinci kırmızıdı? Lan ne ara sarı gördü o? Ya abi hay ananın. Ya of. Al. Alın. Al. Al. Balotelli var ya. Senin var ya Balotelli. Adam Lallana. Adam Lallana attı golünü. Hemen şimdi değişiklik yapalım. on kişiyiz. Şimdi Muhammed Sakho mecbur alacağım seni dostum. seksen sekiz olmuş gücü ya. Paket koyarak çıkartalım. Detaya bunu. Tamam. Sturridge'i de pardon çok özür diliyorum. Şöyle hemen şöyle ortaya tamam. Ay hapşırık geliyor. Heh. Heh. Ay çok pardon. Tamam aferin Sako. Çok iyi pas. Sterling gidiyor. İçeriden kaçtı. Müthiş orta. Coutinho nereye? Nereye Coutinho? Müthiş orta gelmişti. Thibaut Courtois.
Thibaut muydu? Vlahovic miydi? Neyse. Sturridge. Sturridge çekti topu. Lan. Yavaş kaldı. Arkadaşlar. Gol! Sturridge. Harika gol. Harika gol Sturridge. iki oldu. on kişiyle iki sıfır. Darmadağın ettik Chelsea'ye. Moraller düzelsin. Moraller düzelsin çocuklar. Moraller düzelsin. Willian, Willian'ı alacaktım da çok pahalı ya. Çok para istiyor. Bildiğiniz gibi devre arasında devre arasına da geleceğiz büyük ihtimal bu bölüm. Ha yok lan, bu bölüm olmaz. Gerçi maçlara bağlı. Derken Sturridge. Müthiş attı çalıma. Sturridge. Sturridge. Ramadan defans araya girdi. Güzel çekmişti Sturridge ama yine vurdurmadı defans. Ben dedim şu ayak hareketini yapıyor, onu yapar. Şutu daha yok kaleye Chelsea'nin. Eziyoruz sahada, parçalıyoruz. Şimdi Steven Gerrard oynadı Glenn Johnson. Lan ona mı oynadık be be? Şey oynamıştım, Glenn Johnson oynamıştım havadan. Sturridge'e attı. Courtois. Courtois yazıyor. Courtois nasıl çıkıyor? Aman. Hadi lan oğlum. Sterling bravo. Çok iyi sıyrıldı. Hocam faul yok mu? Yapmayın çocuklar. Yapma hoca. Bitirme bizi. Zaten on kişiyiz. Bitirdin bizi. Sturridge'i çıkartacağım birazdan, yorulmuş. Hatta hemen çıkartalım. Yerine Borini'yi. Borini'yi alalım. Moreno çok iyi sol bekte. Genç, o da gelişiyor. Kaç genç. Geçmedi.
Abi dakika zaten doksan oldu. Mal gibi ikinci yarı. Tüm ikinci yarı top çevirdi. Yani neyse çaktık biz iki tane lak lak yapıştırdık. Şutlar bile yok kaleye. Mignolet'i göremedik. Hiç gelemediler. Hiç yani. Top çevir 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 hiç. Hiç keyifleri bilir. Biz lideriz, onlar beşinci öyle düşerler. Aynen bu bölümde olacak devre arası. Çünkü şey bu maçtan sonra araya giriyor. Hemen şuradan güzel bir kadro ayarlayayım. Maçı geç yapacağım çünkü. Balotelli oynasın. Skrtel. Gerald Henderson. Joe Allen oynamasın. Tam Markovic iyidir. Hı. Aynen. Üh! Ya abi ne yapayım? Ben Manchester United'da yenilmiş üç sıfır. İyi tamam, yenen yok. Bir şey değişmemiş. Nasıl diyeyim, yenseydik fark açılacak. Neyse böyle heyecanlı gideriz biz. Ve yavaş yavaş. Hmm. Görüşme günü. Kurallar çekecek. Avrupa Ligi'nde. Abi ya neyse, Avrupa Avrupa'dır yani, ne yapalım yani. Kupa alalım. Zaten bakalım bir dahaki sezon nereye transfer olacağız. Shakhtar, Legia Varşova, Sevilla, Saint Etienne, Tottenham, Cherhimaju, N A C Breda, Alasergok, Villarreal, A Z Alkmaar, Nino Tendel Sociedad, Milan, Mercedes Blue kim lan? Bizim yendiğimiz takım herhalde. Olimpik Marsilya, Athletic Bilbao, Olimpik Lyon, Valencia, Meuches, Apoel, Helsinki, Zenit, Estral Paul, Inter. Bir biz kimle eşleştik ve Mercedes Red, Lazio. Anasını satayım. İçinden gelebilecek en güçlü takımlardan biri geldi. Lille, Twente, Manchester United, Feyenoord ve Monaco, Slovan Bratislava diye eşleşmeler oldu. Takımın güven seviyesi seksen altıya düşmüş. Yenildik orada. Kim bu? Ernst Midland. Yeneriz ya. Ay, Chelsea yenmiş. Takibi bırakmıyorlar. Sıkı takip devam ediyor. Oo, Manchester City ile. Bu bir maçı yapalım. Videoyu bitirmeyelim. Paul Pogba'nın da takımımıza transfer olduğunu görelim. Hatta dur. Şöyle bir şey yapacağım. Hiçbir şey arama. Buraya Origi çıktı. Kim istediğim adam mı? Aynen. Bunu bana ne kadara verirsin müdür? Pazar değeri üç milyon. altı vereyim. Tamam, altıya tamam, okeysin. Bırak. Adam. üç yıl olacak müdür. Yani iyi bir oyuncu çünkü. Ben istiyorum almak. Tem paramız da var. Ha bu arada şu sunucu olayını göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bağlan diyor. Giriş yapın diyor. Bakıyor, bağlanıyorum. Oyunum kesinlikle orijinal. Ee, hatta maçtan sonra Beşiktaş'ın olduğunu gösteririm. Böyle diyor. Yani bu herhalde oyunu yeni aldığım için. Çünkü Hasan kardeşimiz benim arkadaşım kendisi. Öyle diyor diyor oyunu yeni aldın, sabret diyor, düzelecek diyor. Ben sana garantisini veriyorum diyor. Bakalım, daha zaten yeni aldık, doğrudur. Böyle çıkalım maça. Herkes dinlenmiş. Şöyle güzel. Oo! Yavrum Sako be, seksen dokuz olmuş. Emerson burada oynayamıyor ama oynayacak artık. Evet. Sen Coutinho, Coutinho maç yedek olsun. Emerson o kadar kırmızı yapmış. Markovic oynatmasın. Ya ben Markovic'e bir maç şans vereceğim. Hadi bakalım. İkinci maçımıza da gidelim. Ay. Ay, here we comes the... Aha, aha. Manchester City Liverpool maçındayız. Saçma sapan gol yemediğimiz sürece sıkıntı yok. Müthiş kaldırdı. O neydi yani Sturridge şimdi? Öyle bir vole vurmanı beklerdim yani. Abi gündüz ne ya? Gündüz maç mı olur? Hava gündüz. Oyun biraz kırk F P S'te şu an ben özel edemiyorum.
Özel olsun. Güzel pas. Balotelli hadi oğlum. Mangala. Lan Mangala iyi he. Gençler bir şey söyleyeyim mi? Mangala çok iyi. Ya abi oyun şu an otuz kırk F P S. Günlük maç mı olur? Gözünü seveyim. Güzel döndü ama olmadı çocuklar. Çocuklar. Evet, şöyle bir orta açalım. Steven Gerrard abimizle devre arasına gidecek kendisi. Uuu, güzel vurdu, güzel. Markovic. Fermi Balotelli. Sterling. Olmadı. Sako gerilerden geldi. Ne oldu lan? Aha. Aha kaleciye bak. Kez manyadı. Dzeko, Sturridge aldı topu şimdi. Hakem faul verdi. Hocam hiçbir şey yok ya. Burada bir şey var mı arkadaşım? Şuraya bak. Topa dokundum lan. Adam attı kendini. Burak Yılmaz. <laughs> Yaya Toure. Kolo Toure ile kardeştiler galiba. Kaleci açıl. Hayır. Helal. Mignolet. Zamanında terk etti kalesini. Ben açtım kaleci bu arada. Kaç araya şimdi. Ya bu kaçmıyorsun ki Balotelli ya. Geride duruyorsun anadolu ya. Var ya Sakho olmasa bitmişiz. Güzel. Güzel. Güzel be. Sterling. Çok iyi. Sturridge Sterling. Ben zaten bu takımı sizin için aldım.
Oynama. Agüero doğru bir pas şimdi. Sako, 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 Sako. Lan Allah cezanı vermesin Sako. O kadar güvendim sana. Ne yapıyorsunuz? He. Ne oldu lan? Tövbe tövbe. Bu arada arkadaşlar editim biraz kötüdür. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Ee, işte düzelecek yavaş yapa yapa yani. Hocam hata çıkıyorduk ya. Yapa yapa düzelecek editim. Yani daha iyi yerlerden keseceğim, daha iyi yerlere bağlayacağım falan. Yapa yapa düzelecek. Hocam, hocam hayır. Ne oldu lan? Hocam hayır. Hayır, daha bir sıfır maç. Hayır. Hayır. Yediğimiz gole bakar mısınız? Ya bu kadar rezillik olamaz. Balotelli ananı var ya. Tövbe ya. Vallahi bu Balotelli. Şuraya bak ya. Çocuk olmasa Sterling. Vallahi halimiz yaban, billahi halimiz yaban ya. Glenn Johnson. Ne oldu? Offside. Ne oldu? Faul. Tabi hoca ya. Takımda free kick atacak adam da yok. Olmadı. Güzel. Bilmiyorum ne yapayım, öyle gel. Balotelli. O abi Allah ceza vermesin Balotelli, bu maçtan sonra seni kesin sattım. Kesin sattım, seni satacağım dev bak. Bu golü bu maç eğer böyle biterse sen bittin oğlum. Sen bittin, kesin bittin sen. Markovic ya. Lallana nerede ya? Benim Lallana nerede? O atardı bunu. Lallana yedeklerde. Ne yapacağız lan? Coutinho'yu alacağız. Böyle yapacağız. Allah Balotelli var ya. Sen bu maç böyle bitsin, ben sana ne yapayım? Sen direkt takımdan yollayacağım. Sana da iyi para veriyorlar zaten. Senin yerine Lacazette alacağım. El alem forvet görsün biraz. Ağzına kır gözüne kır.
Şuraya bak, hiçbir şey yapamıyor ya. Sıfırsın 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 ya. Size top çevirin ya. Çoklu pres, çoklu pres. Heh, şöyle ileri çıkın mı? Şimdi satayım, yerde çıkmıyor. Heh, aferin. Hadi al, attım onu. Attığı pasa bak. Ya Rabbi. Hasbinallah, hasbinallah. Hadi ya Balotelli. Bittin oğlum sen. Çekeceğim fişini. Al işte. Aman. Gündüz maç olursa he. Böyle oluyor işte. Al işte şuraya bak. Koş. Yetiş lan. Açtı. Güzel. Balotelli kim? Ona vurmak kim? Aferin bana. Hadi hoca, son atak bizde. Hoca senin alan. Bittin lan Balotelli sen. Sen bittin. Bittin artık, benim sabrımın son damlası. Balotelli bitmiştir. Manchester'da geçti bizi. Resmen bitti Balotelli artık. Finish him. Fatality. Atacağım Balotelli. Pogba geldi. Çok iyi. Güzel. Bu golcü yetmiş beş olmuş.
Al al. Al al. Al al al. Ay. Hadi C E O. yetmiş beş olmuş. Yeni oyuncular açıklandı. He. He. Sözleşme mi yenilemek istiyorum gençler? Bir dakika. Şurada vardı. Aha. İyi. Ne kadarmış şimdi bak mesela senin maaşın üçmüş. üç dokuz yüz seksen iki ne tabi arttırmak istiyor. Haliyle kabul ettik. Seninki ne kadarmış? ikiymiş. Sen de arttırmak istersin üçe. Çünkü bunlar genç. Yanlışlıkla bastım. Amına koyayım. Sen ne kadar alıyorsun? dört bin lira. Bak bak arttıracağız şimdi. İyi zaten seni satacağım. Tablesi. Sen bu azaltır maaşını. Ne yaştı bu? üç milyon. Böyle bir şey yok. otuz yaşındasın lan, iki milyar maaş alıyor. Azalt şunu. Tövbe tövbe. Hepsi girdi. Uzanalım bir de. Flangan. Flangan'a veririm ya. Genç olan. Heh, şimdi. Ağzını kırdım. Anlaş. Gelişmiş arama. Balotelli. Lan ne Balotelli yazıyorum böyle. Lacazette. Lacazette shoot. Chance maybe now. He. Pazar değeri şöyle adam akıllı bir oyuncu. Yok ki. İyi, Lambert'e böyle biraz şey yapıyor. Heh, zaten Lambert oynatmıyor. Al. Evet arkadaşlar, bir dahaki bölümde bakalım neler olacak. Ee, Lacazette bize gelecek mi, gelmeyecek mi? Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz yorum like atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.